Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Goal Battle oynayacağız. Ben de yeni başlıyorum. Ne yaşanıyor, ne gidiyor bilmiyorum. 7 gündür video gelmiyor. Onun için bir özürümü dileyim. Marvel Spider-Man 2'ye başladım. Bırakamadım. Marvel Spider-Man 2'ye başladım, bırakamıyorum. Aman. Bu. Allah Allah. Sabır. Ve bu arada izliyorsanız şunu tekrar 50 abone çıkartın. Like atın, abone olun, bildirimleri açın. Bunlar benim için çok önemli. Şimdi abisi. Oyna diyelim. Nasıl oynanıyor bu? <laughs> Çıldıracağım ha. Çık lan. Uzaklaştır diyelim. Oğlum koş. Şut. Attım lan. Attım lan. <laughs> Tamam, alıştım. İn lan. İn lan. İn lan. Of. Kaleci aynı ben beyler. <laughs> Pro pro pro. <laughs> Oğlum. Çık lan önden. Oğlum koş. Koşmadı. Koşmadı. Neyse.
Kaç para ama? Çık lan. Önüne göre. Eyvallah. Sagolasın. Ben şimdi bir şey yapacağım. Ver bakayım. Lan mikrofon niye gitti? Mikrofon ufaktan mı gitmiş? Ama düzelttim, merak etmeyin benler. Arkadaşlar 2 dakika şu sesi kısacağım. Ama inşallah ses geriden gelmiyordur. Şarjı az. Şarjı az olduğunu hep böyle yapıyor. Market bir şey varmış. Aç. Atla. Tamam. Reklam izlemem. Reklam soyunma bulmak için kendimi öldürdüm. Kendimi de öldüm ya. Bir tane korku oyunu buldum. O da reklamlı çıktı. Baby in Yellow tamam, çok izleniyor. Güzel bir şey <laughs> benim için. Al şunu. 5 dakika bekleriz. Maç falan yaparız. Güzel bir şey de. Mesela ilk Baby in Yellow 1000 görüntülemedi şu anda. O güzel bir şey. Ama hep Baby in Yellow kanal şey çekersem kanal Baby in Yellow üzerine kurulu. Baby in Yellow'da yani çok izlenmediği için bazı YouTuber'larda böyle yani çok <laughs> ya anladınız siz ya, konuşmayı unutuyorum şu videolarda. Kendimi tamam. Bunu yaparım. Güzel. Benim kalecim güzel. <laughs> Ya oğlum bunlar bot mu ya? Bu kadar kolay olması çünkü anca bot bu kadar kolay oynar. Çık önden. Çık önden. Adamın asabını bozma. Ay. Hayret. Çık önden. Hayret. Güzel. 3 yapalım. Kolay olsun.
Bu oyunu bana bir tane arkadaşım önermişti ha. Sonraki maç diyelim. Ne diyor oğlum, bak döverim ha. Biraz sen mi önümden çık. <laughs> Bastı. Şerefsiz. Oo bak. Garanti olsun. Çıktı önden. Çıktı önden. <laughs> Ay değiştirdim unuttum. Boink. Çıktı önden. Çıktı önden. Ay. Yanlış tuşa bastım. Çıktı önden. Çıksana kız. Şerefsiz. Şerefsiz. Çıktı önden. Çıktı önden. Adamın asabını bozma. Ya abi ya gol atacaktı. Son maçta yapıp videoyu bitireyim. Video yetiştireceğim bugün. Kaç gündür video gelmiyor? 7 gündür yani bir haftadır video gelmiyor. Ama yorumlara yazın isterseniz çekerim. Ya buna devam edin veya bak bana bir tane reklamsız mobilde oyun önerin lütfen. Bulamıyorum. Hem bulamadığım için gelmiyor video. Hem de canım sıkılıyor. Daha yeni video atmıştım, <laughs> anlatayım onu da. PlayStation'a Marvel Spider-Man 2'ye girdim. Girdim girmez olaydım. Onun yüzünden de video gelmiyor. Hep onu çekiyorum. Hep şey yapıyorum. Oynuyorum. <laughs> Oynuyorum. Yarın atarım, yarın atarım diye o şey yapıyorum. <laughs> Bitmiyor kral. Ben bir ilerleyeyim mi? Hay direkt gibi senin ben. Hayır. Aa! Arkadan girdim. Ben de sana şu gole cevap vereyim ha. Amacı bitir. Çık önümden. Hop.
Çıktı önümden. Çıktı önümden. Çıksana arkadaşım. Ayıp ayıp. <laughs> Son dakika. Son saniye golü. Neyse bitirek. Çıkış yapmadan önce yeter artık. Çıkışı yapmadan önce kanala abone olun, like atın, yorum yapın, bildirimleri açın. 4 şey. 4 tane şey basacaksın. Bu kadar kolay. Neyse. Sonraki günden son günden görüşmek üzere millet. Bye bye.